Çık konuşacağız, çık.
Kim o ya?
Dışarı çık.
Ne oluyor ya?
Çık.
Aa!
Gel buraya.
Görüntüler mi verildi?
Hangi görüntü?
Görüntüler verildi.
Sen burada dün koltukta otururken Didem'e diskalifiye olursan dışarıda da Tuğçe... Ha? Diskalifiye olursam ne? Sen burada aşk yaşıyorsun, aşk! Diskalifiye olmak ne? Bu kadar mı istiyorsun diskalifiye olmayı? Bu kadar sakin bir şekilde burada Didem'e diskalifiye olursan falan ne söylüyorsun? Biz ilişki falan yaşamıyoruz. Yaşamıyoruz!